Bugün Korelilerin cam cildine sahip oluyoruz. Bunun için Lamisha Kliniğe geldim. Bu klinik birçok ünlünün de gittiği popüler bir klinik. Bu kliniği tercih etmemin sebebi bir sürü tercümanın olması ve buna Türkçe de dahil. Süreç boyunca tercüman size eşlik ettiği için dil konusunda hiç sıkıntınız olmuyor. Öncelikle cildimin fotoğrafını çekiyoruz ve bu fotoğraflar doktora gönderiliyor. Siz yapılacak işlemleri seçemiyorsunuz çünkü herkesin cildine göre uygun tedaviyi doktor size sunuyor. Cildimde bu kadar sorun olduğunu bilmiyordum. Fotoğrafları görünce gerçekten şok geçirdim. Doktor cildimdeki sıkıntıları ve yapılması gereken tedavileri tek tek açıkladı ve Türkçe tercüman sayesinde doktoru çok iyi bir şekilde anlayabildim. Bu beni gerçekten çok rahatlattı.
좀 울퉁불퉁하게 튀어나올 수도 있어요.
Ya da o komedonu da oluşturabilir.
네.
Öncelikle yüzümü uyuşturdular. Burada da sünnet çocuğuna benziyorum. Daha sonra yüzümdeki komedonların içini temizledik. Görünce şok oldum. Hemen ardından lazer uygulamalarına başladık. Hiç acımadı. Sadece yüzünüzde bir sıcaklık hissediyorsunuz, o kadar. Bu işlem o kadar etkili ki çene hattınızı ortaya çıkarıyor ve gıdığınızı eritiyor. Lazer uygulamalarına nazaran bu bir tık daha acıyabilir ama bana göre bu da çok acımadı. Zaten işleminizi yapan doktorlar işleme başlamadan önce haber verdiği için rahat olabilirsiniz. İşte şimdi yapacağımız işlem şu ve yüzünde böyle bir sıcaklık hissedebilirsin, bu gayet normal gibi işlemlere başlamadan hep bilgi verdiler. Bu yüzden gerçekten çok rahattım. Lazer işlemleri boyunca gözünüzü kapatıyorlar. Acımadığı için ben uyudum hatta. Meraktan bir ton soru sordum. Hepsini de sabırla cevapladılar. Gerçekten herkes çok ilgiliydi. Burada da son olarak nemlendirici maske yapıyoruz ve işlem bitiyor. İşlemden sonra yüzüm böyle şişmiş gözüküyordu. Doktorunuzun verdiği ilaçları düzenli kullanmanız gerekiyor ve bu da yüzümün 2 hafta sonraki hali. Ben bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz?